Fatih Fitness back in business. Actually. Lan Ege Fitness niye artık böyle girmiyor videolara ya? YouTube tarihinin en iyi girişi olabilir ya. Ama artık videolara böyle girmiyor. Yoksa gerçek Ege Fitness öldü mü? Yoksa yerine bir İsrail ajanı mı geçti? İşte her şeyi bugün öğreneceksiniz. Fark ettiyseniz bugün ne yapacağımızı söylemedim. Çünkü zaten biliyorsunuz. Tamam biliyorum zaten başlıkta yazıyor ama ne demek istediğimi anladım. Yani artık giriş yapmama bile gerek yok. Hiçbir şey söylememe bile gerek yok. Lan bu nasıl puzzle, bu ne? Acaba bu sefer kaç para oldu servetim? Oğlum bu düşmüş mü lan, bu daha fazla değil miydi? <laughs> Galiba biri cebime elini atmış, ben anlamadım. Beyler güldüm demiş.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hepsini.
Ben açar açmaz bunu görmek zorunda mıyım? Kim etiketledi lan bunu? Ben engelleyeceğim. Mi mi geldin? Lan! <laughs> Sen bu videoyu nereden buldun? Bir de elli sekiz saniye boyunca mı yapıyor? Köpek maymuna benziyor mu diye sordum. Bu adam sence maymuna benziyor mu? Ya ayıp günah oğlum, kimseye bir şey benzetme. Ok anne bence yakışıklı.
Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama.
Hiç komik değil ki bu.
Ha? Öyle mi olmuş ya? <laughs>
La bu adam. Boğa gülüyor la.
Ya da benzemek. iki ile dördüncü benziyormuş. iki ben, dört. Çıkarın beni buradan. <laughs> Çıkarın beni.
Bu gördüğünüz maymun Minecraft oynayabiliyor ve hatta oyunu bile bitirdi.
<laughs> Yeter artık.
Nasıl mı? Hadi gelin anlatayım.
Yemin ediyorum adeta şey oldu, böyle bir portal açıldı ve şu an etiket serisinin üçüncü videosunu çekiyorum. Nasıl bu kadar fazla gelebilir?
İngilizceyi anlayabiliyor ve bu sayede Minecraft'ta yapılan bazı modlar, bazı renk eklentileri ve buton eklemeleri sayesinde Minecraft'ı rahatça
Sana heyecan mı sevgilim mi diye sorulduğunda heyecan <laughs> demişsin. Hatta heyecanla başlayan her sorunun cevabı heyecan diye bir respektim var.
<laughs> Bu ne garip bir video. Maymuna bak, benden daha çok yer gezmiş ya. Allah'ım ya. Allah'ım. Etiketlemeyin ya.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak bir detay.
Enstrüman çalması.
Oğlum adam o kadar iyi söylüyor ki şu an telif yiyebilirim yani.
Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen.
Acilen yardıma ihtiyacım var. Arkadaşım kilitlendi.
Demek arkadaşın kilitlendi ha? Yolu göster.
İşte orada doktor bey. Bir dakika. <clears throat> Evet bugün otuz... <laughs> Evet bugün etiket serimizin otuz...
Ben bunun çözümünü biliyorum.
Ne? Nasıl?
Çabuk oraya geç. Sen devam edeceksin.
Tamam tamam doktor bey.
Evet, etiket serimizin otuz bir.